Merhaba arkadaşlar, miyav bugün iftar miyav, hayırlı iftarlar miyav, gördüğünüz gibi miyav, evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav, <laughs> hayırlı iftarlar vardı miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav, çünkü ben çıkıyorum miyav, ben şimdi oturuyorum miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav, çünkü ben çıkıyorum miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi çünkü ben çıkıyorum miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Çünkü ben çıkıyorum. <laughs> Evet miyav, gördüğünüz gibi çünkü ben çıkancıyım miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi çünkü ben çıkancıyım miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet o iftarlar vardı miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi o iftarlar vardı miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi çünkü ben çıkancıyım miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi çünkü ben çıkancıyım miyav, gördüğünüz gibi o iftarlar vardı miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi ben sıkışa şimdi babay miyav.